Tabii dediğiniz gibi seçimin üzerinden bir aydan fazla zaman geçmiş olmasına rağmen insanlarımızın ilgisi, alakası, heyecanı devam ediyor. Biz de bu taleplere bir taraftan karşılık vermeye çalışıyoruz. Bir taraftan da kendi belediye çalışmalarımızı aksatmadan yürütüyoruz. Ben çok mutluyum. İnsanların bu ilgisinden, bu alakasından çok mutluyum. Biz bunun planlamasını yaptık. Makamda mesai saatleri içerisinde işlerimizi yapıyoruz. Meclis toplantılarımızı yaptık. Meclisimizde geçen 2 Mayıs'taki meclis toplantımızda tarihi kararları oy birliğiyle tüm arkadaşlarımızla birlikte aldık. Bir taraftan Adıyaman'ın temel ihtiyaçlarını hizmet anlamında gidermek adına çalışıyoruz. Bir taraftan da tabii ki hemşehrilerimizin de bu özlemlerini de gidermeye çalışıyoruz. Hayırlı olsun ziyaretleri kapsamında aslında bir taraftan da bu sadece hayırlı olsun ziyaretinden ziyade talepleri de alıyoruz. Çünkü halk buluşmaları bunlar ve halk buluşmalarında biz burada bizzat kendim vatandaşları dinliyorum, taleplerini not alıyorum ve bunları değerlendireceğiz. Önümüzdeki dönemde de tekrar geri dönüşlerle vatandaşlarımıza bir şekilde geri dönüşleri de yapacağız. Bizim yetkimizde olan, bizim gerçekten yapmamız gereken işler varsa biz yardımcı olacağız. Yoksa da hangi kurumda talepler hangi kurumla ilgiliyse o kurumlara aktaracağız. Yoğun bir konteyner talebi var. Konteyner taleplerinin hepsini alıp AFAD'a ve Sayın Valimize ilettik. İş talepleri çok fazla, yoğun iş talepleri var. Belediyemiz bünyesinde bir istihdam ofisini açtık. Orada talepleri orada kariyer havuzunda topluyoruz ve burada bundan sonra hem özel sektörle hem diğer belediyelerle hem de diğer kurumlarla da bir işbirliği yaparak buradan, bu havuzdan, bu kariyer merkezimizden diğer kurumlarla da bir işbirliği yaparak o şekilde de arabuluculuk yapıp hemşehrilerimizin bu taleplerini de mümkün mertebe yerine getirmeye çalışacağız. Durum bu. Çalışıyoruz. Heyecanımız yüksek. Ekiplerimizle, arkadaşlarımızla beraber yoğun bir temponun içindeyiz. Halkta da çok ciddi bir sevgi var, çok bir ilgi var. Bu da bizi de mutlu ediyor. Birlikte çalışmaktan da çok mutluyuz. Halkımızın her zaman yanında olacağız.
Fark etmez.
Ha şeyi yapacağız. Tamam. O yaptığım değil de şöyle, ben şu anda biz